Seyircimiz merak etmiş. Sizin kahramanınız kim? Böyle bir çırpıda aklınıza gelen.
Hazreti Peygamber ile Hazreti Ali.
Birinin yerine geçecek olsan kimi seçerdin?
Hazreti Ebubekir'i seçerdim. Peygamber, Peygamber Efendimizin dostu.
Sebebini? Vay.
Onu görmek için yani.
Güzelmiş.
Fahrettin Paşa'nın hem Şerif Hüseyin'e verdiği cevap hem İngilizlere verdiği cevap şudur. Ben rüyamda Efendimiz'i gördüm, Peygamber Efendimiz'i gördüm. Bana asla burayı
Avrupalı birisi <laughs> profesör araştırma yapmış. Vardığı netice.
Bu coğrafyanın insanları diyor peygamberlerini çok seviyorlar. Onun izinden gidiyorlar, onun gibi yaşamaya çalışıyorlar.
Muhammed ümmetinin yüzde yirmisi yok Türkler. Yüzde yirmi etmez sayı itibariyle. Fakat Hazreti Muhammed için yazılan şiirlerin yüzde sekseni Türkçe. Aşka bak ya.
Söylemez kimse size dünyadaki ömrü boyunca hiçbir insana yan bakışı olmayan kimdi? Kimdi yan gözle bakmadı kır çiçeklerine bile? Öğretmek için cephe nedir? Kıyam etti torunu kucağında. Dönünce bütün gövdesiyle döndü. Bir bu anlaşılsaydı son yüzyılda, bir bilinebilseydi nedir veçhe?